on dokuz yıllarına ait Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu mevsim oluşumu ve iklim olayları ile ilgili örnek soru çözümlerini sizlerle beraber yapacağız. Sorulara ulaşmak için açıklamalar kısmında link bırakıyorum. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Çözümlere başlayalım. İlk soruda bize verilen bir günlük hava olayıyla alakalı değişkenlik sorusu verilmektedir. Belli saatlerde e, burada meydana gelen hava olayının, bir kasırganın belli bölgeleri dar bir alana etkisi altına aldığını ve belli saatlerde yönünde ve çevresine değişkenlik olduğunu ve etkisini vurgulayan bir soru örneği var. Şimdi iklim değişikliklerinin etkisiyle görülmediği şeklinde bir açıklama yapmış. Bunu ilişkilendirebiliyoruz. O yüzden bunu söyleyemeyiz. Şiddetli kasırgaların etkisi altına girmeyeceğini, girdiğini söyleyebiliyoruz. Böyle bir durum karşımıza çıkmıyor. Hava durumu ile ilgili tahminlerin değişkenlik gösterebileceği. Evet, hava durumları saatlik, günlük değişkenlik gösterebilir. Bu tablodan buna ulaşabiliyoruz arkadaşlar. iki numaralı soruya baktığımız zaman dolu, kırağı ve yağmur. Arkadaşlar dolu ve yağmur gökyüzünde yağan yağış şekilleri iken kırağı ise yeryüzüne yakın olan yağış şekilleri olarak karşımıza çıkmaktaydı. Bunlara baktığımız zaman iki tane ayrım var. sıfır derece, sıfır derecenin altında bulunan durum arkadaşlar dolu, kar gibi durumlar meydana gelirken sıfır derecenin üzerindeki durumlara da biz şöyle bir açıklama yapıyoruz. Diyoruz ki sıfır derecenin üzerinde bulunan açıklamalarda biz yağmur oluşumunu ifade edebiliyoruz. Ee, işte burada çiğ yağışını ifade edebiliyoruz. Ama burada ani donmalardan, kırağıdan, e, doludan ve kardan bahsedebiliyoruz. otuz beş derecelik bir su gökyüzüne doğru yükselirken temsil edilmiş deneyde soğuk bir hava tabakasıyla tekrar karşılaşıp yoğuşması durumudur arkadaşlar. Bu durumda e, biz yalnız yağmur yağma olayını görebiliyoruz. Zaten biz kırağı diyemeyiz yeryüzüne yakın. E, yağmur olmadan dolu zaten daha soğuk derecelerde olması gerek. A şıkkını böylelikle işaretliyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman arkadaşlar K L M'nin yirmi bir Haziran'da gece gündüz tablosuna bakıldığında K Y K bizim için yaz döneminin yaşandığı, yani gündüzün daha fazla olduğu bir yer. Baktığımız zaman arkadaşlar gündüz süresinin en fazla, M'nin de gündüz süresinin en kısa. Yani güneyde de kış yaşandığı için gecelerin uzun olduğu. E bize adam yirmi bir Aralık tarihini söylemiş. yirmi bir Aralık tarihi bunun tam tersi olması gerek. K'nın tam tersi en kısa, M'nin tam tersi en uzun. L ve M L harfi ve N harfi ile gösterilen şehirlerde neden aynı? Çünkü ekvator. Ekvatorda unutmayalım, on iki saat gündüz, on iki saat gece yıl boyunca devam eden bir durumdur arkadaşlar. Bu sebepten cevabımızı A olarak işaretliyoruz. Bir sonraki soruya baktığımız zamansa arkadaşlar o meydana gelen doğa olayının birinin Amerika'da kasırga, diğerinin ise Filipinler, Çin, Hong Kong etkisi altına alan farklı bir tayfun, farklı isimlerde. Deniz ve atmosfer sıcaklığında artışa neden olan bir durum küresel ısınmanın etkisiyle ilgili olduğu düşünülebiliyor. Bu düşünceyi destekleyen durum sürekli aynı yerde görülmez. Su döngünün gerçekleşmesinde hava sıcaklığının etkili olması, şu anda herhangi bir su döngüsü yok, yani yağışla alakalı bir durum değil, rüzgarla alakalı bir durum. Deniz yüzeyinde sıcaklığın azalması fırtınanın şiddetinin de azalacağı. İşte deniz sıcaklığının artmasıyla beraber e, bu hava olayını ilişkilendirdiği için o artınca diğeri de artar şeklinde yorumlayabiliyoruz. beş numaralı soruya baktığımız zamansa arkadaşlar dünya üzerine gösterilmiş bazı noktalar var. Bu noktalarda Zeynep'in yaşadığı şehir neresi olabilir? Ayşe Temmuz ayında İzmir'de çok sıcak. Şimdi İzmir zaten K Y K'da bulunan, Temmuz'da yaz ayı olduğu için biz bu döneme yaz mevsimini söyleyebiliyoruz. Orada hava durumu hiç esmiyor rüzgar, havanın nemi artıyor. Orada hava durumu nasıl? Orada hava durumu nasıl diyor Zeynep. Burada şu anda yaşanan mevsim nedeniyle daima sis ve kar. Demek ki kış döneminin olduğu bir dönem. Bu hafta Türkiye'ye gelmeyi düşünmüştüm. Bu yüzden gelemedim. O zaman arkadaşlar ekvator bölgesi ılıman bir iklim. Burada daima ortalama bir sıcaklık değeri göstermektedir. bir ve iki numara K Y K'da dünyanın güneşe göre konumu yirmi bir Haziran tarihini verdiği için biz alt tarafta bulunan dört numarayı işaretleyebiliyoruz G Y K'da bulunan durum olarak. Evet, diğer bir soruya baktığımız zaman bize bir haftalık gözlem tablosu verilmiş. Rüzgarın şiddetinin, sıcaklığın ve gökyüzündeki hava durumunun her gün değişkenlik gösterildiği. Bu tabloya bakarak ne söyleyebilirsin sorusuna baktığımızda hava durumu yalnızca diye bir ifade kullanılmaz. Gün boyunca sürekli ölçülerek kaydedilmiş, sürekli ölçülerek gün içerisinde değil her gün ölçülmüş, birer defa ölçüm yapılmış bu tabloya göre. Böyle bir durum da söz konusu değil. Hava sıcaklığının aynı olduğu günlerde farklı hava olayları yaşanmıştır.
Baktığımız zaman evet bakıyoruz on derecelik sıcaklık on derecelik sıcaklıkta farklı hava durumu, on bir derece on bir derecede farklı hava durumu. O zaman bu tabloya bakarak yapılabilecek olan açıklama C şıkkında olacaktır. Geniş alan değil, hava olayında geniş alan olmaz. yedi numaralı soruya baktığımız zaman arkadaşlar tarih bize yirmi bir Haziran'ı vermiş ve güneş ışığının dik geldiği nokta yengeç dönencesi. Bu tarihte yirmi bir Haziran tarihinde bu durumlardan hangileri yaşanabilir diyor. Güney yarımkürede en uzun gece. Şimdi biz yirmi bir Haziran'da Güney yarımküreyi kış mevsimi olarak görüyorsak en uzun gecenin yaşandığını söyleyebiliriz. Tüm noktalarda gece gündüz sürelerinin eşit olduğu yer ekinokstur arkadaşlar tarih. Bu yirmi bir Haziran gün dönümü tarihi olduğu için ikiyi eleyelim. K Y K'da sonbahar mevsimi sona erer. Yani bize yirmi bir Mart'ın yirmi bir Haziran'a doğru geçişini söylüyor. Biz yirmi bir Mart'ta arkadaşlar kıştan sonra ilkbahar mevsimi, yani şu ara geçiş dönemine biz ilkbahar diyoruz. O zaman ilkbaharın bitmesi sonbaharın değil, yaz, kış mevsimi de değil yaz mevsimi başlıyor. Bu güney yarımküre için söylenmiş. O zaman bu da yanlış oluyor. Yalnız biri işaretleyebiliyoruz. Evet, sekiz numaralı soruya baktığımız zaman hava durumu ve iklimle alakalı bir eşleştirme yapılmış tabloda. Hangisinin yeri değiştirilirse tamamen doğru olur. Şimdi anahtar kelimelerimiz sabah saati hava durumu, bir hafta hava durumu, yaz mevsimi iklim için geçerli olan bir anahtar kelime, kış mevsimi iklim için. Yarın kelimesi arkadaşlar bizim için hava durumu. O zaman üç numara ve üçgen yer değiştirilmeli. Her mevsim zaten mevsim ve yağış anahtar kelime de iklimi vermektedir. O zaman üç ve üçgen işaretleyelim cevabımızı. dokuz numaralı soruya baktığımız zaman bize kara ve denizle alakalı sıcaklık değişimleriyle ilgili bir bilgi paylaşmış. Rüzgarın yönünü vermiş. Gündüz o zaman rüzgarın yönü yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ediyorsa arkadaşlar bu durumda B bölgesi daha soğuk bir bölge olacak. Buna göre söz konusu sıcaklık durumu ve hava hareketi ile ilgili ne söylenebilir? A bölgesinin sıcaklığı B bölgesinin sıcaklığından daha yüksektir. Alçak basınç alanları sıcak alanlar, yüksek basınç alanları ise soğuk alanlar oluyor. Geceleyin havanın ters yönde hareket etmesi beklenir. Arkadaşlar bu durumu dördüncü ünite madde öz ısıda ayrıntılı olarak anlatmıştım.
Karaların ve denizlerin öz ısısıyla alakalı bir durumdu. Gündüz biz güneşten gelen sıcaklığı kara ve denize verdiğimizde karalar çabuk ısınır, çabuk soğur. Öz ısısının küçük olmasından dolayı gündüz sıcak olan kara gece soğuk olduğu için yön tersi noktaya doğru gider arkadaşlar. Gece ve gündüz daima yüksek basınç alanını ifade etmez. Zaten ikinci öncülde bunu açıkladık. bir ve iki numaralı cevabı burada alıyoruz arkadaşlar. Evet. Diğer sorumuza bakalım. on numaralı sorumuzda arkadaşlar bize dört kişinin kuzey yarımkürede kesin olarak belirtildiğini ifade etmemizi istiyor. yirmi üç Nisan Türkiye'de yapılmış olan bir durumsa K Y K'da yapılan bir ifade. Yaşadığım yerde yirmi bir Aralık'ta en uzun gündüz. Aralık'ta en uzun gündüzü ben yaşamadığıma göre bu adam güney yarımkürede bir yerdedir. O zaman Ekin gitti. Benim yaşadığım yerde yıl boyunca gece gündüz süresi eşitse o zaman bunun yeri ekvatordur arkadaşlar. Bu da gitti. Benim yaşadığım yerde Haziran'da yaz yaşanıyorsa o zaman bu kesinlikle K Y K'dadır. Arda doğru. Umut için yalnız iki günde gece ve gündüz süresi eşitleniyor. Ee, bu ekinoks tarihinde herhangi bir yer olabilir. Bu da kesinlik vermediği için Arda'yı işaretliyoruz. on bir numaralı soruya baktığımızda iki farklı şekilde bir yıl boyunca her ayın sıcaklık ortalamaları verilmiş. Yer aldığı yarım kürelerle ilgili ne ulaşılamaz bu tabloya baktığımızda arkadaşlar Ocak ayındaki hava sıcaklıklarına bakalım mesela çok düşük. Burada daha yüksek. Ya da e, yaz aylarındaki sıcaklığa baktığımızda alt taraflarda daha düşük. Bölgeler arasında bir farklılık olduğu kesin. Yarım, aynı yarım kürede olmayacağı belli. Aynı yarım kürede olsa bu kadar farklı e, ortalama değeri bizim için olmaz. Bu doğru. Yıllık ortalama sıcaklık değerleri zaten on iki ayın ortalaması verilmiş. Arkadaşlar yıllık bir tabloya bakıp günlük ortalamayla ilgili bir açıklama yapamazsınız. Yaz mevsiminin yaşandığı aylar, sıcaklığın yüksek olduğu aylar diyebiliyoruz. on iki numaralı soruya baktığımız zaman arkadaşlar burada bize bir açıklama cümlesi verilmiş. Verilen haber metnine göre hangi çıkarım ulaşılabilir? İnsan faaliyetlerinin, insanların yaşam faaliyetlerini etkilediği, burada balıkçıların daha kötü hava koşullarında e, çıkamaması denize bu durumu olabiliyor. Havanın değişkenlik gösterebileceği, meteorolojiye göre fırtına, poyraz bu da var. İklimin genel özellikleriyle ters düşmeyeceği. Şimdi iklimin bir genel özelliği var. Burada günlük olan değişken hava durumu var. İklim özelliğinde ters düşmeyeceği noktasını buradan söyleyemiyoruz. bir ve iki numaralı çıkarımı yapabiliriz.
Evet, üç farklı nokta ve yirmi bir Aralık tarihinde gece süreleri. yirmi bir Aralık tarihinde gece süresinin uzun olabilmesi için mevsimin kış olması lazım. yirmi bir Aralık'ta kış mevsimini de K Y K'da bulunan şehirler yaşayacağı için en uzun gece süresini P şehri olarak belirlemem lazım. A ve D gitti. Aşağılara doğru gece süresi azalır. Çünkü en kısa geceyi arkadaşlar Oğlak dönencesinin üzerinde bulunan, e, şehirler, ülkeler yaşamaktadır. O zaman S'nin en küçük olması lazım. Bu sebepten B şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Evet. on dört numaralı soruya baktığımızda yirmi bir Haziran tarihinde gündüz süresinin en uzun olduğu yer K Y K'dır. O zaman Kuzey Yarımküre'de K şehri bizim için referans olacak cevap olur. Tek şık burada var. Eşit olan ekvatordur arkadaşlar. Gündüz süresinin az olduğu yer ise güney yarımküredir. Bu sebepten A şıkkını işaretliyoruz. Evet, bir diğer soru L G S sınavı iki bin on dokuzda karşımıza çıkan soru örneği arkadaşlar. Soruya baktığımız zaman burada Ocak ayında sıcaklığın yüksek olduğunu görüyorsak L'nin Ocak ayında bende böyle bir durum olmayacağı için güney yarımkürede, Temmuz ayında sıcaklığın yüksek olduğu için K Y K'da olabileceğini söyleriz. O zaman dünya modeline baktığımız zaman arkadaşlar K'nın yukarıda, L'nin aşağıda olduğunu söyleyebiliyoruz. Verilen konumlara göre birinci konum bize yirmi bir Haziran'ı vermiş, ikinci konum bize yirmi bir Aralık'ı vermiş. Yani yukarıda kış mevsimi, aşağıda yaz mevsimi yaşanmakta. yirmi bir Haziran'da yazı yukarıda bulunan K, kışı da aşağıda bulunan L yaşamakta. Birinci konumdayken L şehrinde yaz mevsimi yaşanmaktadır. Altta L olduğu için bakıyoruz. Hayır, yanlış bir durum. İkinci konumdayken K şehrinde kış mevsimi yaşanır. Evet, K burada olduğu için bu cevabı doğru olarak alıyoruz. C ve D şıkkındaki açıklamalarda uygun olmadığı için B'yi işaretleyebildik. Evet, on altı numaralı soruya baktığımız zaman deniz kenarlarında bir kentin kıyı şeridinin şekildeki gibi gelecekte sular altında kalacağını söylüyor. Uzmanların ileri sürdüğü bu değişim gerçekleşmesi, e, ne yol açılmış olabilir? Arkadaşlar ne yol açılmış? Küresel ısınma. Küresel ısınmaya neden olan olaylar olabilir. Orman miktarlarını arttırarak karbondioksit dengesini sağlamak bu olayı tersine çevirir. Yani bu durumun olmasını engellemiş oluruz. Buzulların artarak daha fazla alan kaplaması, buzul miktarları artarak, e, bu değil.
Ozon tabakasının incelmesine etkili olan gazların kullanımının azaltılması. Eğer sen bunu azaltırsan sular altında kalmasını engellemiş olursun. Fakat fosil yakıtın enerji kaynağı olarak kullanımının artması karbondioksit salınımını arttıracağı için küresel ısınmaya neden olacak. Buzullar eriyecek ve bu şehir sular altında kalacak diyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, on yedi numaralı soruya baktığımızda dünya üzerinde kuzey yarımkürede bulunan bir şehirde L ayında kış mevsimi yaşanmaktadır. K Y K'da kış mevsimi yaşanıyorsa tarih bize yirmi bir Aralık ve yirmi bir Mart arasında olduğunu gösterir. L ayında kuzey yarımkürede güneşten gelen ışınlar güneye göre daha eğik gelir. Çünkü sıcaklık düşüktür. Doğru olarak alıyoruz. Dünyaya olan güneş mesafesinin mevsimi etkilemediğini konu anlatımlarımızda tekrar etmiştik. Uzaklık ve yakınlık kesinlikle mevsimi etkilemez. Mevsimi etkileyen iki şey vardır. Bir, yıllık hareket, iki, eksen eğikliğiydi. İkisinin sayesinde biz mevsim oluşumunu. Bu şehir Türkiye'de olabilir. Neden olmasın? K Y K'da bir şehir. yirmi bir Aralık tarihiyle ayını göstermiş. O zaman bir ve üçü doğru olarak alabiliyoruz arkadaşlar. on sekiz numaralı soruya baktığım zaman bana iklim bilimci olan klimatolog, log arkadaşlar bilimci, lojide hatırlayalım bilim olarak kavram vermiştik. Geniş bir bölgeyi evet atmosferde devam eden olayları kontrol eder. Şimdi haftalık hava durumuna bakan nedir arkadaşlar? Haftalık hava durumuna bakan meteoroloji bilimi ya da meteorolog kişi anlamında ifade ediliyor. Demek ki D şıkkı burada uygun olmayan cevap arkadaşlar. Evet, böylelikle iki bin on sekiz iki bin on dokuz dönemine ait soru çözümlerini tamamladık arkadaşlar. Diğer dersimizde iki bin on dokuz iki bin yirmi dönemine ait soruları sizlerle beraber çözümleyeceğiz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi dersler arkadaşlar.